Sayın seyirciler, sırada bilişim sektöründen bir haber var. ATP yazılımla Alibaba Cloud bulut bilişim çözümleri alanındaki yeni işbirliğini ve yatırımını duyurdu. A Para'ya konuşan ATP CEO'su Ümit Cinali yeni teknolojileri Türkiye'deki şirketlerle buluşturmayı hedeflediklerini söyledi. Bulut servis hizmetleri tüm Türkiye'de kullanılabilecek ifadelerini kullandı.
Bugün önemli bir gün bizim için. ATP, dediğiniz gibi ATP Yazılım ve Teknoloji ile beraber Ali Cloud'la bugün ENS, Edge Node Service dediğimiz bir lansmanı gerçekleştiriyoruz. Türkiye için de kritik bir yatırım bu. Biz Alibaba'nın distribütörüyüz, Türkiye distribütörüyüz. Burada yapılan esasında Alibaba Cloud'unun, yani bulut hizmetlerinin Türkiye'de oluşturulması ve onun üzerinden de bu teknolojileri Türkiye'deki ekosisteme tanıştırmak oluyor bugünün amacı. Fakat burada tabii Alibaba Cloud önemli bir bulut sağlayıcı, bulut hizmetleri sağlayıcısı. Burada da enteresan bir şekilde bizim de onlarda uzun süre bir deneyimimiz var. Biz biliyorsunuz bir global bir şirket, yazılım şirketi olarak Çin'de de bir aktivitelerimiz var. Orada da ATP Çin esasında Şanghay'da merkezli bir şirketimiz bulunmakta. Orada da en büyük müşterimiz oradaki 1500 üzerindeki restoranı desteklemek, Burger King restoranı desteklemek ve burada da biz etkin bir şekilde Alibaba Cloud'un hizmetlerini kullanmaktayız. Bunların büyük faydalarını gördük. Biraz önce de arkadaşlarım sunumlarında birçok örneklerle hem altyapılarımızı oraya taşımış durumdayız. Aynı zamanda da onların yapay zeka odaklı çözümlerimizi de kullanmaktayız. Biz de teknoloji şirketi olarak bir ortaklık üzerinden bu hizmetleri Türkiye'ye getirmek ve tüm ekosistemi, Türkiye ekosistemi bundan faydalandırmak üzerine bir girişimde bulunduk. Sağ olsunlar kendileri bizi bu konuda desteklediler. Umuyoruz iş ortaklarımız üzerinden yakın bir zamanda Türkiye, tüm Türkiye ile bu hizmetleri tanıştırmış olacağız. Çin biliyorsunuz muazzam çok büyük bir ülke. Büyük yatırımları var. İnovasyonda çok öne çıkıyorlar artık teknolojide bir sonraki alanda örneklerinizi görüyorsunuz. Biz de onları buraya getirmekle çok mutluyuz. Umuyoruz ülkemiz için ve tüm şirketlerimiz için hayırlı olur.
Şirketlerin dijitalleşmesine nasıl bir katkı sağlayacak efendim?
Birçok artık hizmet ve birçok çözüm artık bulutlara entegre edilmiş durumda.
Artık birçok çözümü ararken kendiniz yapmanız gereken şeyleri bulutlar üzerinden hızlı bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Veya oradaki kapasiteyi, yani bilişim kapasitesini altyapıyı da kullanarak kendi çözümlerinize daha hızlı erişebiliyorsunuz. Ve bunu sağlıyor bulut hizmetleri. Tabii yapay zeka katmanına gelmesiyle de o çarpan etkisi de yaratıyor sizler için. Sizin belki de düşünmediğiniz şeyleri veya o verileri daha da iyi değerlendirerek size ek değerler de katıyor.